Gece meydan okudu yaktığım mumlara. Kapkaranlıktı. Ölümsüzlükle yıkanmış bir zırhlı dikildi karşıma. Alay edici tebessüm ve aşağılık ses tonuyla güldü gece. Güneşi yeniyormuş. Dokundu bana. Kör etti beni. Bir bir gösterdi ağır silahlarını. Şehvet, korku ve gözyaşını. Her bir silahla bir organımı köreltti. Gözümü, elimi ve bacaklarımı. Körelmiştim. Yıldızların önderliğinde yanaklarımı avuçladı. Babamın yanaklarıma kondurduğu öpücükleri görünce ay semada ışıl ışıl parladı. Tufana yenilmeyen Nuh ve ihanete uğramış İsa oradaydı.